Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Önemli detaylarımız var. Yıldız transferinde özellikle baş köşede Renato Sanches var. Orada son durum ne? Teklif çıkıldı, görüşmeler yoğunlaştı. Oradan sıcak gelişmelerimiz var. Gene sizlere sabah bir on numara ismi verdim. Gerçekten Trabzonspor takımımızın ilgilendiği bir oyuncu, teyitli bir isim. Önümüzdeki günlerde gene konuşulmasını bekliyorum. Bu oyuncuyla alakalı da Trabzonspor takımımızın tabii e, teklifi nasıl olacak önümüzdeki günlerde bunu da öğreniriz diye düşünüyorum. Ama bir görüşme, bir temas var. Şimdi yeni bir isim sizlerle beraber paylaşacağım. Gene Brezilya'dan arkadaşlar, gene Güney Amerika'dan yeni bir isim vereceğim şimdi sizlere. Bu oyuncuyla da Trabzonspor takımımızın bir teması var. Özellikle dikkat ediyorsanız beni izleyen kardeşlerim, Güney Amerika'da bir çalışma var diyordum ve isimler yavaş yavaş geliyor. Belirli bir liste var. Burada da temas edilen isimleri sizlere doğru bir şekilde aktarmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Olayla alakalı bir analiz var. Onu şimdi sizinle beraber paylaşacağız ve videomuzu tamamlayacağız. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir tabii ki de kulübümüz bir kampanya başlattı. Bu kampanyada hatta dün canlı yayında da biraz bu konuyu paylaştık, tartıştık sizinle. Çünkü istenilen seviyeye gelemedi paylaşım. Ee, yani şu an toplanan rakamın e, bakıldığı zaman üç milyon iki yüz seksen beş bin euro olduğu, toplam satılan Black Card'ın altı yüz elli yedi olduğunun bir haberi var. Tabii bu biraz düşük. Bu biraz düşük e, kaldı. Onu ben de görüyorum. Be-, bence daha fazla olması lazımdı. Özellikle kulübümüzden bir açıklamada bunun üzerine geldi. Eski yöneticilerimize de seslendiler. Sizlerin de almasını bekliyoruz dediler. Bu bir aslında parasal, paradan ziyade bu biraz daha kenetlenmenin ve birlik beraberliğin bir göstergesidir diye de bir mesaj verdiler. Ama arkadaşlar eski yöneticilerimizden yaprak kıpırdamadı, onu söyleyelim. Hayırlısı bakalım. üç milyon iki yüz seksen beş bin euroyla şu an hani e, çok bir şey değiştiremezsin, onu söyleyelim. Yani bu üç milyonluk rakam üç dört tane oyuncunun maaşlarını ödemeye gidecek bir rakam olduğunu da paylaşmamıza fayda var. Şimdi arkadaşlar şöyle bir beğenme butonunu bir kırın. Takip etmeyen dostum varsa mutlaka takip etsinler. Ee, sayımızı yükseltmemiz gerekiyor. Sesimizin yükselmesi adına Trabzonspor'umuzu konuşan yüz binlik bir kanal olma yolunda gidiyoruz. Şimdi Gencer diye bir, e, Eray Gencer diye yanlış hatırlamıyorsam bir analiz yapmış. Oyuncuyu yerinde takip eden biri, oyuncu, bir kişilerden bir tanesiymiş. E, ve o oyuncuyla alakalı en doğru bilgileri verebilecek kişi olarak da görünüyor. Çünkü takip eden bir arkadaşmış. Bu da haber olarak paylaşıldığı için ben de bunu şimdi sizinle beraber bir paylaşmak istedim. Sonra da bombalara geliyoruz arkadaşlar.
Henüz on dokuz yaşında olmasına rağmen ligin en başarılı dribling oyuncusu oldu. Hücum aksiyonlarında ve düello kazanmalarında ikili mücadelelerden bahsediyor herhalde. İkinci e, paslarda ise dördüncü sırada yer aldı demiş. Bu istatistikler Trabzonspor'un uzun süredir aradığı merkez oyuncu profilini net bir şekilde tanımlıyor. Olayı baskı altında topla dönebilen, sorumluluk alabilen, alan kat eden ve rakibin direncini driblingle kırabilen bir isim. Ayrıca üçüncü bölgede yaptığı baskıyla top kazanma konusunda da ligin en önemli oyuncuların arasına girdi. Fatih Tekke'nin önde baskıya büyük önem verdiğini hatırlatan Gencer bu anlayışta bu oyuncunun güçlü bir şekilde katkı sağlayacağından bahsetmiş. Elbette özgüvenin getirdiği sorumluluklar bazen küçük hatalara yol açabilir. Ancak bu detay büyük bir kulüpte törpülenecek bir durum demiş. Yani özel bir oyuncu olarak da devam etmiş ve olayı böyle anlatmış. Yani şu an şu anlatılanlarda baskıda dönüyor, dribling yapıyor, alan kırıyor, rakibin oyununu bozuyor, ön alanda baskıda çok kuvvetli. Bunlar müthiş özellikler. Bir altı numaraya soktuğunda bunları yapan oyuncu müthiş özellikler. Ben ama şöyle de bir araştırma yapmıştım. Sizlere de söylemiştim. Aşırı özgüveninden dolayı ceza sahası içinde de bu hareketleri yaptığı için bir problem yaşıyor. Burada Fatih Tekke ben diyecek istemiyorum kardeşim. Ceza sahası önünde adam geçme. Orada öyle riskli hareketler yapmayacaksın. Kaptırdın mı golü yersin. Genelde gollerin şu an günümüz futbolunda genelde çıkarken kaptırdığın toplarda gol yiyorsun. En çok yenilen goller bu şekilde. Çıkarken kaptırdığın toplarda. Geçen hafta Antalyaspor Kasımpaşa maçında iki tane gol attı. Çıkarken kaptığı toplarla atmıştı. Canlı izlediğim için biliyorum. Ve şimdi Antalyaspor'la oynayacağız. Hani o maça geleceğim ama biz bu maçta çok dikkat etmemiz lazım. Emre Belözoğlu'nun en önemli taktiği çıkarken kapıp arkada sağda ve solda, özellikle soldaki oyuncu çok etkili. Arkalara çok iyi koşular atıyor. Hızlı bir oyuncu getirmişler. Biraz buna dikkat etmemiz lazım. Olayla alakalı açıklama bu. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Arkadaşlar, Uğurcan Çakır konusu kapanmıyor. Kapanma, kapanmıyor ve Erdal Oşun'dan diğer yorumcularımıza, diğer T V yorumcularına, herkesin de konuştuğu konu Fenerbahçe Galatasaray'ın yarıştığı, verilsin. yirmi beş milyon para az para değil. Herkesin böyle yorumları var. Biz aynı şeyleri konuşuyoruz ama Uğurcan Çakır konusunu artık kulübümüzün yurt içini daha net bir şekilde kapatmasını bekliyorum. Uğurcan Çakır sessiz kaldıkça gözden düştüğünü biliyordur herhalde. Ee, Uğurcan Çakır ben işime odaklandım, bana ne konuşsun, konuşsun ben buradayım diyorsa da o işler biraz artık farklı oldu. Sosyal medya üzerinde artık işler daha farklı oldu. Kulübümüzün başkanından çok sert açıklamalar geldi. Birçok gazeteci ayaklandı. Ya nasıl orantısız güç kullanacaksın, ne yapacaksın sen falan filan. Kulübü de zor durumda, başkan da zor durumda kalıyor. Adam gitti Now T V'ne, bir T V'ye bağlandı, dedi ki yok böyle bir şey dedi. Adam telefonu kapattı. Arkadan Ersin Düzen, Ersin abi diyor ki yirmi beş milyon euro verecekler. Ya şimdi işleri boyutu bu dönem, bu buna geldi yani ve bu da bizim kaptanımızı, kulübümüzü, bizleri yıpratıyor. Görüyoruz abi. Gündeme geldikçe de sinirleniyoruz. Neyse şimdi gelelim babalarımıza.
Yıldız transferine gelelim. Renato Sanches. Arkadaşlar oyuncuyu sizinle beraber paylaştık. Oyuncunun burada ilk defa da sizlere detayları verdik. Oyuncunun dedik maaşının bir bölümünü ödemeyi kabul ettik. Büyük bir oranda kabul ettik. Oyuncunun da benim bildiğim kadarıyla net yüz dört milyon eurolara mı düşüyor? Bir şeyler var ama iki buçuk üç milyon euro civarındaki rakamını biz halledelim. Biz bu oyuncu alalım dedik. Kulüpten haber bekliyoruz. Fatih Tekke alın dedi. Renato Sanches'i Fatih Tekke alın dedi. Kulübümüz hızlandı, atağını yaptı. İki gündür bir atak var. Dün resmi anlamda bir teklif çıktığını burada kanalımızda ilk defa sizinle beraber söyledik. Gene burada teklifi de sizinle beraber burada paylaştık. Ve şu an bekliyoruz. Bugün yeni gelişmeler olursa zaten bunu öğrenip sizlere en doğru şekilde verecek kanal kişi de biziz diye düşünüyorum. Gene burada takipteyim. Haber de bekliyorum Renato Sanches'ten. Bugün yarın onun haberi de netleşir. Bugün şöyle haberler var. Dün ben sizlere vermiştim o haberleri zaten. Panathinaikos takımı devreye girdi. Teknik direktörü, eski teknik direktörü, onu çıkartan, keşfeden teknik direktörü Panathinaikos'ta bir hocalık yapıyor. Bu işten dolayı Panathinaikos'un hocası telefonla arıyor. İşi birazcık bulandırıyor. Bu bizim elimizdeki en önemli engellerden bir tanesi. Renato Sanches ve menajeri kulübümüze onayını vermişti. Kulüp tarafını çözmeye çalışırken araya Panathinaikos girdi. Tabi bunlar duyulunca da biraz zora girebiliyor işte. Böyle biraz daha yayıldığında işler farklı bir dönem, duruma girebiliyor. Aslında otuz Temmuz'da bunu konuştuk ama kulübümüzden gelen bilgi şuydu. Önerildi ama ilgilenmiyoruzdu. Bir baktık on beş gün sonra çat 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 Renato Sanches ile ilgilendiklerinin bilgisini aldık. Gene burada ilk defa sizinle beraber Sanches'i konuştuk. Ve yorumlarımızı da yaptık. Burada böyle bir durumumuz var. Renato Sanches için teklif yapıldı. Bekleyeceğiz. Son gelişme, bu transfer bitirilmek isteniyor ve bitmek üzere aslında. Panathinaikos işini orada taraftarları ayaklandı, biz istemiyoruz diye kulübe ciddi anlamda bir baskı yapıyor. Ama bu transferde Panathinaikos'ta Trabzonspor yarışıyor. Oyuncu duygusal hareket eder mi? Oyuncu orada Avrupa'da oynamak ister mi bilmiyorum ama Renato Sanches konusu şu an tamamıyla bu şekilde. Oyuncunun tercihine bakıyor Trabzonspor takımımız. Hani aslında bakıldığında maaş konusunda kulübüyle anlaştı vaziyette. Oyuncunun iknasını bekleyecek arkadaşlar. Renato Sanches'teki tamamen durumumuz bu. Jones Broville'i sabah konuşmadığım iki tane oyunculardan bir tanesi de Jones Broville'di. Jones Broville cephesinde İngiltere'den bir iki tane cılız teklif var. İyi takımlar ama teklifler cılız, istenilen seviyelere gelemedi. Ama bugün yarın onun durumu da netleşecek ve Jones Broville ile alakalı vitesimizi yükselttik, bekliyoruz. Abi ya Renato Sanches mi Broville mi ya, karar ver hangisini alacağız diyen arkadaşlarım var. İkisi de gelir arkadaşlar. İki tane oyuncu istiyoruz. Renato Sanches'i zaten kiralık alacağız. Jones Broville'de mallık alırız ve satın direkt alırız ve bonservisiyle beraber gelir ve burada ikisi de birden sekiz on oynat, altı numaraya da koy Forcarelli'yi. Uç git abi, bu kadar basit aslında alabiliyorsan. Şimdi sizinle beraber gene kanalımıza ilk defa duyacağınız Bir oyuncuyu sizlerle beraber paylaşacağız. Oyuncu Venezuelalı'mış. Brezilyalı dedik videonun başında <laughs> arkadaşlar. Yoğunluğuma verin, hakkınızı helal edin. Venezuelalı Jefferson Savaroni, Savorini, Rino. Ee, şöyle bir gösterelim oyuncu. Şöyle bir süzün oyuncu arkadaşlar. Oyuncu Venezuelalı. Venezuela milli takım oyuncusu. Güncel bir oyuncu. Botafogo'da oynuyor. Brezilya'dan iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi var. on milyon euro bir piyasa değeri var. bir altmış sekiz boyunda bir on numara. Jefferson Savaroni gene kulübümüzün listesinde görüştüğü, temas kurduğu, ilgilendiği bir on numara oyuncusu. Güney Amerika'da bazı hareketlikler var diyorduk ve bu oyuncuyu da gene yazın. Bu oyuncu da konuşulacak. Burada kanalımıza ilk defa duyacağınız bir oyuncu arkadaşlar. Video çekmek için video çekilmez arkadaşlar. Videoyu çekiyorsan özel bilgiler de vereceksin. Hep de yenilemen lazım. Karşınıza gelip çat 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 yeni videolarla karşınıza gelip burada hep beraber uçuşa geçeceğiz. Trabzonspor'un bilgilerini en doğru şekilde alacağız arkadaşlar. Burada da sizlerden gelen destekleri gördüğüm için ayrı bir mutluyum. Konularıma devam ediyorum. Bak çok motiveyim. Hep elimden geldiğince araştırıyorum. Ciddi bir efor sarf ediyoruz. Videolarımızın sayısına da takılı kalmıyorum. Elimden geldiğince de yüklemeye çalışıyorum. Canlı yayınlarımızı yapıyoruz. Aslanlar gibi gidiyor canlı yayınlarımızda. Trabzonspor takımımızın en doğru bilgilerini almak sizin hakkınız. Zaten çok yıprandık hepimiz ama ben de elimden geldiğince bu bilgileri sizlere aktaracağım. İnşallah bu durumdan memnunsunuzdur. Sizler memnunsanız ben çok memnunum, onu söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız abi yat dinlen gözünü seveyim diyorlar. Ya dinleneceğiz arkadaşlar. Şurada on beş gün sonra dinleneceğiz ama burada bu durumda doğru bilgileri verebilmek için, yeni isimleri aktarabilmek için bu da benim için önemli bir durum. Ben bu işe madem başladım, bunu en iyi şekilde yapmam lazım. Çevremi, gücümü sizler için kullanmaya çalışmam lazım diye de ben de bakın görün, görü-, görüyorsunuz en doğru, en net isimleri de vermeye çalışıyorum. on tane isim var. İkisini veriyorum. Çünkü temas kurulanları veriyorum şu anda. Bakacağız. Diğerleriyle de temas kurulurlarsa onlara da gideceğiz. Şimdi izlendiğinde, listeye yazıldığında sadece bir iki tane oyuncu yazılmıyor. Oraya çok fazla oyuncu da yazılabiliyor. Şimdi söylüyoruz arkadaşlar. Oyuncu Venezuela'da futbola başlamış. Salt Lake'e kiralanmış. Oradan geri dönmüş. Tekrardan e, oyuncu Salt Lake'e gitmiş ama bonservis bedeli yazmıyor. Oradan Atletico'ya transfer olmuş bir nokta sekize. Daha sonra e, Atletico'ya bir nokta sekize kiralanmış, şey satılmış. Daha sonra arkadaşlar oyuncu Salt Lake'ten tekrardan Salt Lake'e iki nokta yirmi beş milyon euroya geri almış. O kadar enteresan ki kafam karıştı arkadaşlar. Bakın oyuncu şuradan göstereyim. Venezuela takımından Amerika takımına E, kiralanmış, sonra Amerika takımı almış, sonra Salt Lake tekrardan onlar, şey Brezilya takımından <laughs> tekrardan almışlar. Daha sonra da Botafogo'ya satmışlar dört milyon euro. Gerçekten beynim yandı. Enteresan bir transfer pazarlığı olmuş. Şuradan da sizlere göstereyim. Sizler de şöyle net bir şekilde görün. Benim beyin yandı. Ulan diyorum ne oluyor? Adamdan alıyorlar. Tekrardan geri alıyorlar. Yani çok enteresan bir e, transfer süreci yaşanmış. E, gerçekten çok enteresan bir transfer süreci yaşanmış. Salt Lake'ten Atletico alıyor. Atletico'dan Salt Lake tekrar alıyor. Oradan Botafogo'ya transfer oluyor. iki nokta kırk beş toplam altı milyon euroluk bir bonservis bedeli görüyor. Ee, geçtiğimiz dönemde otuz bir tane maç oynuyor. dört gol altı tane asist yapıyor oyuncu. dört gol altı tane asist yapıyor Jefferson. Ee, oynamış olduğu mevkilerde on numarada on dört, sol kanatta dört, orta saha solunda dört, santrafor'da üç. Hep böyle aynı tip özellikle oyunculardan bahsediyoruz. Salt Lake'de yüz kırk iki tane maçta kırk gol otuz asist. Atletico'da doksan dokuz maçta yirmi iki gol yirmi bir asist. Botafogo'da seksen altı tane maçta on sekiz gol on dokuz asist. Zulia F C'de yetmiş maçta yirmi dört gol on beş asist. Bayağı iyi işler yapmış. M L S liginde yüz yirmi beş maçta otuz beş gol yirmi dokuz tane asist yapmış arkadaşlar. Ee, Julian Pereira ile alakalı, Arjantin'in merkez orta saha ile alakalı bir girişimimiz olmuştu. Minnesota, bunu söyledim. sekiz milyon euroluk bir teklif var. bir milyon euro da bonus var. Bu oyuncuyla alakalı da Trabzonspor takımımız çok ciddi bir çalışma içerisinde. Gene iki yüz otuz beş maçta dokuz gol yirmi dokuz asist yapmış. Julian Pereira ile alakalı da böyle bir durumumuz var arkadaşlar. Ee, Jefferson'u söyledik. Elvander'i dün zaten sizinle beraber paylaşmıştık Elvander'i de. Oyuncuyla alakalı bir girişim var. Trabzonspor takımımızdaki anlık durumlar bu. Ama yıldız transferi bitmek üzere diyelim. Çünkü Panathinaikos'u aradan çıkarttığından bu transfer tamamlanacak. Renato Sanches'le maaş konuşuldu. Menajeriyle konuşuldu. Bu transferde sözler alındı aslında. Bakacağız, takip edeceğiz arkadaşlar. Yeni bilgiler, yeni detaylar gelirse karşılaşacağız. Kap bildirimini bekliyoruz. Kap bildirimi de geldiğinde zaten olayın kapını da hep beraber değerlendiririz diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Güzel bir e, video olduğunu düşünüyorum. Gene dolu dolu yeni bir isim verdik. Önemli detaylar aktardık. Şu kart meselesinde kenetlenme işini yönetimimizin, e, üst klasman yöneticilerimizin, ya bir tane iki taneler tamam damlaya damlaya göl olur ama yüz tane, elli tane, yirmi tane abi almaları lazım diye düşünüyorum. Almıyorlar. Yapmaları lazım diye düşünüyorum. Yapmıyorlar ama inşallah yaparlar. Şimdilik bu kadar. Ee, güzel bir yayın olmuştur inşallah. Videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Elimizden geldiğince en doğru, en net, en dürüst kanal olarak karşınızda olacağız. Hedef yüz bin, hedef Trabzonspor'u doğru konuşmak, hakkını aramak, sizlerle beraber bu paylaşımları yapmak, sağda solda sizleri yedirmemek arkadaşlar. Allah'a emanet olun.